Herkese merhabalar. Şimdi plastik cerrahların hastaları büyük oranda yetişkin hastalar. Ee, kadın ve erkek yetişkinler geliyor. Yalnız bir grup hasta var, çocuk. Çocuklara da ameliyat yapıyoruz. Bunların çok az bir kısmı da estetik. Şimdi çocuğa estetik ameliyat ne yapılır? Ne için yapılır? Kısaca bundan bahsedeceğim. Şimdi hem onarım hem estetik e, bir ameliyat olarak dudak damak yeri. Özellikle dudak yeri. Şimdi dudak yeri genellikle bebeklere yapılıyor. Çocuklar, çocuk yaşta yapılıyor. Ee, burada iki tane e, amacımız var. Dudağın düzgün hareket etmesi ve düzgün görünmesi. Şimdi düzgün hareket etmesi için kas tabakasının düzgün onarılması gerekiyor. Ameliyatın tekniğinde vardır bu. Ee, ve cildinin de izleri mümkün olduğu kadar az bırakacak şekilde yapılması gerekiyor. Ee, ne kadar küçük yaşta yapılırsa o kadar iyi oluyor sonuç. Ee, ileriki yaşlarda da ufak tefek revizyonlar gerekebiliyor. Bunu da bilmeniz lazım. Dudak damak yarığı çocuklara yapılan estetik ameliyatlardan biridir mesela. Sonra kepçe kulak. Kepçe kulak da çocuklara yapılan ameliyatlardan biridir. beş yaşından önce pek yapılması tavsiye edilmez. Çünkü kulağın son büyüklüğüne gelmesi beş altı yaşında oluyor. Bursa'da Uludağ Üniversitesi'nde bir gün eski vakaların fotoğraflarını çıkardık arşivden. Bir tane fotoğraf buldum ben. İnanamadım gözlerime. Şu an bütün Türkiye'nin bildiği çok ünlü birisi. Abi baktım, kepçe kulak ameliyatı olmuş bizde çocukken, çocuk yaşta. Bursalı. E, ipucu vereyim. Sonra bir gün televizyonda röportajını izliyorum. Ee, bir oturumda galiba Okan Bayülgen'in programındaydı. Sordular e, estetik, geçirdiğiniz estetik ameliyatlar nelerdir diye. Bir sürü şeyi saydı ama kepçe kulağı saymadı. Belki de unutmuştur, bilmiyordur, bilmiyorum. Ee, ama kepçe kulak da çocukluk yaşlarda yapılıyor genellikle. Ee, beş altı yaşında. Özellikle ilkokula gitmeden önce yapılması tavsiye ediliyor ki okulda alay konusu olmasın çocuk diye. Ee, diğer çocuklar bu konuda dalga geçebilir. Kepçe kulakta çocuklara yapılan bir ameliyattır. Estetik ameliyatlardan biridir. Ondan sonra dil küçültme var. Dil küçültme hem estetik hem e, bir tedavi sayılabilir. Doğuştan dili büyük olan çocuklarda özellikle bir yaşından sonra dili küçültebiliyoruz. Eğer dil çok büyükse, çok aciliyet arz ediyorsa, çocuğun nefes almasını, beslenmesini etkileyecek kadar büyükse anestezi riski yüksek olmasına rağmen mecburiyetten ameliyata alınır.
Ama çocuğun e, beslenmesini, nefes almasını çok fazla etkilemiyorsa en az bir yaşına kadar ertelenmesini tavsiye ediyoruz. Narkoz alabilecek, yani güvenli bir şekilde narkoz alacak yaşa gelsin istiyoruz. E, dil küçültme de bu çocuklara yapılan ameliyatlardan biridir. Dil küçültme derken bununla bağlantılı dil altı bağının uzatılması da var. Çocuk konuşmayı e, başlamıştır ama dilin altındaki bağ çok kısadır. Dilin hareketine izin vermiyordur. O zaman bu dil altı bağını da uzatmak gerekir. Bakın kesmek demiyorum. Biz tabii ki kesiyoruz uzatmak için. Ama sadece kesmek değil. Orayı uzatmak gerekiyor ki dil rahat e, hareket etsin. Damağa değmesi gerekiyor bazı sesleri çıkarmak için. Dil altı bağını keserseniz ve uzatırsanız onun usulüne uygun dikişi vesairesi var. Dil daha rahat hareket eder. E, gerektiği yerde damağa değer. E, hastanın e, bütün sesleri çıkarmasına olanak verir. Bunun dışında hipospadias, epispadias ameliyatları, penisteki anomaliler ameliyat ediliyor çocuklarda. Bu da estetik sayılabilir. Çünkü niye? Hipospadias vakalarda problem idrar deliğinin penisin altında bir yere açılmasıdır. Ama bu hastalarda penisin estetiği de etkilenir. Yani idrar deliğini penisin ucuna kadar getirirsiniz ama penisin başındaki glansın o şekil bozukluğu falan da e, hipospadiasın bir komponentidir. Penis başında bir şekil bozukluğu olur. Bunu düzeltme yöntemleri de var. Bir nevi penis estetiği sayılabilir ve çocuk yaşta yapılır genelde. Çocuklara yapılan bir diğer ameliyatlar da Down sendromu sebebiyle yapılan ameliyatlar. Bu konu biraz tartışmalı. Ben bu konuda çok tartışmalı makaleler okumuştum. Yapmak gerekir mi, yapmamak mı gerekir? Ee, çünkü şöyle bir şey. Down sendromların Down sendromlu değilmiş gibi ameliyat edilmesini doğru bulmayanlar da var tıp camiasında. Ama neler yapılıyor? Kısaca bahsedeyim. Mesela bunlarda göz plikası farklı olur. Bir göz plikası oluyor iç, gözün iç kısmında. Onu düzeltiyoruz. Onun yöntemleri var. Bu hastalarda dil çok büyük olabiliyor. Dil küçültme ameliyatı olması gerekiyor. Bunu yapıyoruz. Bir de burunda şekil bozukluğu olur genelde. Ee, Down sendromunun özel karakteristik özellikleri vardır. Bunları da on sekizinden sonra, büyüdükten sonra yapılması tavsiye ediliyor. Ama dediğim gibi Down sendromu ameliyatları biraz tartışmalı. Yani bu kişileri böyle kabul etmek gerekir diyenler var. Bunu maskelememek gerekir diyenler var. Ee, Düzeltmek gerekir diyenler de var. Yani makaleler çok uzun ve karmaşıktı yani. Ama ciddi bir tartışma dönüyor bu konuda. Onu da söyleyeyim. Çocuklara yapılan estetik ameliyatlardan kısaca bahsetmek istedim. Ee, şunu da söyleyeyim. Ee, yurt dışında Avustralya'dan bir haber okumuştum. Ee, Avustralya'da çocuklara yapılan estetik ameliyatları anne baba izni olsa bile yaptıramıyorlar artık. Kanunen yasaklanmış. Çünkü Avustralya'da bu işin ipin ucu kaçmış. Yani mesela on beş yaşında kıza meme protezi, liposuction, böyle ameliyatlar yapılıyormuş. Anne baba iznini veriyor, imza atıyor, onay veriyor ve böyle ameliyatlar yapılıyor. Bu ameliyatlar çok arttığı için Avustralya'da bu, bu bahsettiğim haber en az bir on beş yirmi yıllık bir olay. Onu, onu da söyleyeyim yani, çok yeni bir şey değil. Ee, anne baba izni olsa dahi belli bir yaşın altında bu ameliyatlar yapılamıyor. Kanunen yasak. Ama dediğim gibi dudak yeri, kepçe kulak, bu tarz şeyler bu kanunun dışında olduğunu düşünüyorum. Her neyse, çok fazla bir şey söyleyeceğim bir konu değil. Anlatmak gerekiyordu. Çocuklara yapılan estetikler enteresan çünkü. Neyse, diğer videoları da beklerim.